Ben olsam öpüştüğüm kişiyle sağlam bir ilişki istiyorsam kendime şunu hatırlatırdım. Ben onun annesi değilim. Çünkü çoğumuz farkında olmadan erkeklere onun annesiymiş gibi davranıyoruz. Bunu giyme, öyle yapma, öyle deme diye uyarıyoruz. Anneni aramayı unutma, faturanı ödemeyi unutma gibi hatırlatıcı oluyoruz. Bulaşık makinesine bir şeyler yerleştirince aferin diyoruz, ödüllendiriyoruz. Aşırı tepki verdiği zaman aman abartma deyip duygusunu küçümsüyoruz. Ya dur sen yapamazsın deyip sürekli her şeyi önüne koyarak aslında hata yapmasına izin vermiyoruz. Ama karşımızdaki adamı çocuk yerine koyduğumuz zaman ilişki dengesizleşiyor. Biz ebeveyn oluyoruz, o çocuk. Psikanalist John Sanford diyor ki bir erkek talepkar ve bağımlı olmaz. Eğer bir erkek sadece kendisine çocuk gibi davranıldığında mutlu oluyorsa o henüz olgunlaşamamış demektir. Yani bir ilişkiye hazır değildir. Beslemek, korumak, uyarmak, bu annelik içgüdüleri çocuklar için çok değerli. Anne ile çocuğu yakınlaştırır. Ama bu davranışlar sevgilileri birbirine yakınlaştırmaz. Hatta çekiciliği azaltır. Bazen kendimizi işe yarar hissetmek için, bazen daha çok sevilebileceğimizi sandığımız için, bazen de ailede öyle gördüğümüz için böyle davranıyoruz. Adına fedakarlık dediğimiz aslında ilişkiyi bozan bir alışkanlık yaratıyoruz. Fedakarlık tatlı gelir ama <laughs> her tatlı bedene iyi gelmez. <laughs> Romantik ilişkiler iki yetişkinin karşılıklı alışverişinden beslenir. Ayrıca çoğu erkek kendi emeğiyle bir şey yapınca motive olur. Ya bu motivasyon illa Ferhat gibi dağları aşması anlamına gelmez ama bazen Boğaz Köprüsü'ndeki trafiği aşıp gelmesi gerekir. Sen ben yaparım, ben gelirim, sen yapamazsın dediğinde aslında karşındakinin inisiyatif alma alanını küçültüyorsun. Hevesini törpülüyorsun yani. Yani mesele naz bile değil. Mesele karşındaki insanın başarı potansiyelini elinden almak. Ya birisinin seni takdir etmesi gerçekten çok güzel ama takdir edilmek değerli hissetmek değildir. Eğer değeri başkasının seni değerli hissettirmesine bağlarsan bir gün o giderse sen de boşluğa düşersin. Olan yine sana olur. Sevgi karşındakini büyütmekten değil, beraber büyümekten beslenir. O yüzden sevgini büyütmeye çalışmayı bırak. Kendine odaklan, kendini büyüt. O zaman hem sen hem ilişkin büyür.